Evet, herkese merhabalar. Yine lüfer peşindeyiz. Karasu'dayız. Güzel bir meradayız. İnşallah balık çıkar. Önce bana, sonra size rast gelsin. Şu an bulunduğum mera efsane bir mera. Her sezon buraya gelip güzel balıklar alıyoruz. Meranın ne özelliği var? Kısım kısım çok derin. Kısım kısım da sığ. Biraz daha tüyo vereyim. Derinlik haritalarına bakıldığı zaman bulunduğumuz meranın biraz açığında derinlik yüzlerce metreye ulaşıyor. Bu meradan umutluyum diyeceğim. Bundan önceki meradan da umutluyum dedim. Bir şey çıkmadı. O yüzden bu meradan ne umutluyum ne umutsuzum. Evet, ilk defa vuruş aldım. İnşallah son olmaz. Evet, ilk balığımızı aldık. Neyle aldık? Ayhan arkadaşımızın bize hediye ettiği jikle aldık. Güzel bir balık. Güzel bir boy. Kancayı da çok güzel yutmuş. Evet. Şöyle göstereyim size. Görebildiğiniz kadar.
Evet, devam ediyoruz. Bakalım peşi gelecek mi? Güzel bir heyecan yaşattı bize. Şu atışımızı da yaptıktan sonra arkadaşlarımıza buradan balık aldığımızı haber verelim. Hemen bir de çekim yapalım. Ablanın yeri an itibariyle bir tane balık. Şöyle ilk balığımızı size gösterelim. Biraz önce sudan çıktı. <laughs> Gayet güzel bir balık oynuyor. Atışlarımıza devam ediyoruz. Az önce balığı aldığım sahtenin adını bilmiyorum. Ayhan arkadaşım hediye etmişti. Mera'da. Hediye de etmemişti. Çok hoşuma gitti dediğim zaman al senin olsun dedi. <laughs> O da öyle güzel bir insan. Deniyoruz meralar. Evet, balık veriyor ama çok kısır. Yani dakikalarca atıyorsunuz. Öyle. Çatır çatır balık vurduğu yok. Dalgalar iyice yükselmiş durumda.
Jig at, jig.
Şunun arkasına atacağım ya bana bak.
Ya bu jiglerden daha uzağa gidiyorsa mantıklı aslında. Kaç gram atacaksın?
Ne?
Kur. He, atılır. Selim kurşun arkası deneyecek. Ben de hiç şahit olmadım burada kurşun arkası. Balık alan, deneyen vardır illaki de ben görmedim. Merak da ediyorum. İnşallah iş yapar. Hadi be ikinci balık gel artık ya. Oltayı her attıktan sonra makinenizi kontrol ederek kapatın. Özellikle rüzgarın olduğu ya da yüksek dalgaların olduğu yerde. Anlaşılan bu akşam da ıslanacağız. Hoppa! Dalgalar yükseliyor. Deniz bize kızmaya başladı. Balık tutamadığımız için mi acaba yoksa balık tuttuğumuz için mi? Onu bilmiyorum. Kurşun biraz daha güzel olsa, sivri kurşun olsa daha çok gidecek. Bence daha yavaş sar. Normal tempoyla, maketo çünkü.
Var ya güzel ha. Balık oldu mu alır bu balığı.
Alma alır da çok ağır.
Ha güzel var ya.
<laughs> Kurşun arkası denemesi 1. Evet, gün içinde yoğun istek üzerine arkadaşların çağırdığı meraya geldim. Birer balık almışlar. Şimdi onların yanındayız. Burası diğer meraya göre biraz serin, daha soğuk.
Oo, geldi. Evet, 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 aldık. Aldık. Çok güzel balık aldık. Çok güzel. Çok güzel balık aldık. Ay! <laughs> Oh, mükemmel boyu var balığın. Halen durmuyor zaten. Ayhan! Bu jiki vermem sana. Al kofana, al kofana.
Tam buraya geliyordum ha. Bir şey söylemeye yanına gittim ama.
Fena yutmuş ya. Bu jiklerden alalım abi.
Sen jike bir şey taktın mı başka?
Üstteki asisti alta aldım.
Sadece o.
Hı. Kıyıda vuruyor. Kıyıda vurdu, saldırdı.
Ya hepsi aynı. Sabah da aynı.
Yalnız dehşet balık. Bakar mısın abi? Evet, sizlerin huzurunda Ayhan arkadaşıma 2021'in ilk teşekkürünü ediyorum. Niye? Bu sefer de onun verdiği sahteyle balık aldık. Çek çek.
Sahteyi ben verdim.
Sahtenin adını bilmiyoruz.
Ben biliyorum. Hala kağıdı bende.
Abi bundan istiyorum ben. Gir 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 gir. Aha. Bu da ikinci balık arkadaşlar. İlk balıktan daha büyük. Devam ediyoruz. Hava kararına kadar olta atacağız. Herkese rast gelsin.
Bu balığı yakalamaya çalışırken kalamanızı kapalı tutun ve balık oltaya vurduğu anda hızlıca çekin. Balığın kafa atmasına müsaade etmeyin, yüzmesine müsaade etmeyin. Hızlıca çekin. Diğer türlü düşürüyorsunuz. Evet, üçüncü balık için olta atmaya devam. Evet arkadaşlar, bugünkü balık avımızın sonuna geldik. Sadece iki balık kandırabildik. Zaten iki vuruş vardı. İkisi de dolu geldi. Balık seyrek ama oldukça büyük. Hoş geldin Ayhan.
<laughs> Hoş bulduk.
Ayhan'ın hediye ettiği jikle aldım. Şimdi bu akşam Ayhan bana o jiklerden birkaç tane daha hediye edecek.
<laughs> Rica ederim, bir aylık balıkları da bana iade ettiğin için.
Şimdiden teşekkür ediyorum Ayhan'a. Sıkıntı yok. Biz tutucuyuz, yiyici değiliz.
<laughs> Herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin arkadaşlar.